Bu videoda canlı varlıkların sınıflandırılması, besin zinciri ve enerji akışı yer almaktadır. Ekosistem canlı ve cansız varlıkların yer aldığı ve sürekli birbirleriyle etkileşimde bulundukları çevredir. Ekosistemi oluşturan cansız faktörler su, toprak, ışık, sıcaklık ve iklimdir. Ekosistemdeki canlı faktörler ise üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar, diğer adıyla çürütücülerdir. Habitat, bir canlı türünün doğal olarak yaşadığı, uyum sağladığı ve çoğaldığı bölgedir. Örneğin penguenlerin habitatı Güney Kutbu'dur. Popülasyon ise belirli bir bölgede yaşayan aynı türün toplam sayısıdır. Antalya'da yaşayan alageyiklerin toplam sayısı popülasyondur. Ekosistemi oluşturan canlı varlıklardan biri üreticilerdir. Yapılarında bulunan yeşil renkli klorofil pigmenti sayesinde fotosentez yaparlar. Karbondioksit ile suyu ışık ortamında birleştirerek besin ve oksijen üretirler. Yani kendi besinini üretebilirler. Fotosentez yaparak ışık enerjisini besinlerde depolayarak kimyasal enerjiye dönüştürürler. Bu şekilde diğer canlıların hem besin hem de enerji ihtiyacını karşılarlar. Üreticiler ışığı, özellikle güneş ışığını doğrudan kullanabilen canlılar olduklarından beslenme ilişkisini gösteren besin zincirinin her zaman ilk halkasında yer alırlar. Canlılar arasındaki enerji akışını gösteren enerji piramidinin de ilk basamağında, yani en alt basamakta yine üreticiler yer alır. Üretici canlılara yeşil bitkiler, siyanobakteriler, su yosunu ve öglena, diğer adıyla kamçılı hayvan örnek verilebilir. Ekosistemde yer alan bir diğer canlı grubu tüketicilerdir. Yapılarında üreticilerin aksine klorofil bulunmaz. Klorofilleri olmadığından fotosentez yapamazlar. Fotosentez yapamadıkları için de kendi besinini üretemezler. Besin ve enerji ihtiyacını diğer canlılardan karşılarlar. Örneğin bir koyun besin ve enerji ihtiyacını otları yiyerek karşılar. Bir kurt da koyun yiyerek besin ve enerji ihtiyacını karşılar. Tüketiciler besin zincirinde ikinci halkadan itibaren yer alırlar. Enerji piramidinde de yine ikinci basamaktan itibaren yer alırlar. Tüketici canlılar üç gruba ayrılır. Otçullar, yani birinci tüketiciler otla beslenen canlılardır. Koyun, inek, çekirge, tavşan çok sayıda otçullardan bazılarıdır.
Etçiller yani ikinci, üçüncü, dördüncü tüketiciler ise etle beslenen canlılardır. Kurt, yılan, baykuş, fok bazı etçil canlılardır. Hepçiller ise hem otla hem de etle beslenen canlılardır. İnsan, fare, ayı ve kaplumbağa hepçil canlılara örnektir. Ayrıştırıcılar, diğer adıyla çürütücüler aslında tüketicidirler. Çünkü yapılarında klorofil bulunmaz. Klorofil bulunmadığından fotosentez yapamazlar. Fotosentez yapamadıkları için de kendi besinini üretemezler. Diğer canlıların ölü ve atıklarını çürüterek besin ve enerji ihtiyacını karşılarlar. Bununla birlikte ayrıştırıcıların en önemli faydası canlıların ölü ve atıklarını çürütüp, parçalayıp, ayrıştırıp tekrar toprağa karışmasını sağlayarak doğadaki madde döngüsünü gerçekleştirmeleridir. Hem üreticilerin hem de tüketicilerin ölü ve atıklarını çürüttüğü için ayrıştırıcılar enerji piramidinde her basamakta yer alır. Besin zincirinde ayrıştırıcılar genelde gösterilmez. Gösterilecekse yine tüm halkalarla bağlantılı şekilde gösterilir. Şapkalı mantarlar, küf mantarları ve topraktaki bakteriler doğadaki ayrıştırıcılardır. Besin zinciri bir bölgede yaşayan canlıların birbirleriyle olan ilişkisini gösterir. Besin zincirleri her zaman güneş enerjisini doğrudan kullanabilen ve fotosentez yaparak besin ve oksijen üreten, güneş enerjisini besinlerde depolayan bir üretici canlı ile başlar. Şimdi bir besin zinciri oluşturalım. İlk halka üretici olan ot. Otları yiyerek besin ve enerji ihtiyacını karşılayan çekirge, çekirgeyi yiyerek besin ve enerji ihtiyacını karşılayan fare, fareyi yiyerek besin ve enerji ihtiyacını karşılayan yılan, yılanı yiyerek besin ve enerji ihtiyacını karşılayan baykuş. Ok hangi canlıya doğru çizilirse o canlı avcıdır, yani diğeriyle beslenir. Aynı zamanda ok işareti besin ve enerjinin aktarıldığı yönü gösterir. Bu besin zincirinde enerji kaynağı güneş, üretici ot, birinci tüketici otçul çekirge, ikinci tüketici hepçil fare, üçüncü tüketici etçil yılan, dördüncü tüketici etçil baykuştur. Tüm bu canlıların ölü ve atıklarını çürüten ayrıştırıcı ise şapkalı mantardır. O nedenle tüm canlılardan ok işareti şapkalı mantara doğru çizilir. Bir bölgede canlılar arasında birden fazla besin zinciri vardır. Besin zincirlerinin tamamının gösterildiği yapılara besin ağı denir.
Bir besin zincirinde yer alan canlılardan birinin sayısı kısa zamanda aşırı oranda artar veya azalırsa ekosistemdeki tüm canlılar bu durumdan etkilenir. Ekrandaki besin zincirinde dışarıdan yapılan bir müdahale ile fare sayısı artarsa fareler daha fazla çekirge yiyeceğinden çekirge sayısı azalır. Otları yiyen çekirgeler azalınca ot sayısı artar. Fareler artınca farelerle beslenen yılanlar bol miktarda besine ulaşacaklarından yılan sayısı artar. Aynı nedenle yılanlar artınca yılanlarla beslenen baykuş sayısı da artar. Fare sayısının artmasından çekirgeler olumsuz etkilenirken otlar, yılanlar ve baykuşlar olumlu etkilenmiştir. Aynı besin zincirinde dışarıdan müdahale ile bu kez fare sayısı aşırı oranda azalırsa geri kalan fareler daha az çekirge yiyeceklerinden çekirge sayısı artar. Sayısı artan çekirgeler daha çok ot yiyeceğinden ot sayısı azalır. Fareler azalınca farelerle beslenen yılanlar daha az besin bulacaklarından yılan sayısı azalır. Yılanlar azalınca yılanlarla beslenen baykuşlar daha az besine ulaşacaklarından baykuş sayısı da azalır. Tabii ki doğada canlılar sadece tek bir besin ile beslenmez. O nedenle burada söylenenler sadece bu besin zinciri için geçerlidir. Fare sayısının azalmasından sadece çekirgeler olumlu etkilenirken otlar, yılanlar ve baykuşlar ise olumsuz etkilenir. Besin ya da enerji piramidi canlılar arasındaki enerji ilişkilerini gösterir. Piramidin ilk basamağında yani en alt basamakta fotosentez yaparak güneş enerjisini kullanabilen ve depolayan üreticiler yer alır. İkinci basamakta üreticilerle beslenen birinci tüketiciler, otçullar yer alır. Üçüncü basamakta otçullarla beslenen ikinci tüketiciler, etçiller ya da hepçiller yer alır. Dördüncü basamakta üçüncü tüketiciler yine etçiller ya da hepçiller yer alır. Bu şekilde basamak sayısı arttırılabilir. Her basamaktaki canlıların ölü ve atıklarını çürüten ayrıştırıcılar ise piramidin yan tarafında tüm basamakları kapsayacak şekilde yer alır. Güneş enerjisini fotosentezde kullanan üreticilerde enerji en fazladır. Bu enerjinin bir kısmını hayatta kalmak için kullanırlar, bir kısmı besinde depolanır, bir kısmı da doğaya ısı enerjisi olarak aktarılır. Bu nedenle ikinci basamakta canlılara enerjinin yaklaşık olarak yüzde onu aktarılır. Örneğin on bin kalorilik enerjinin yüzde onu yani bin kalorisi aktarılır. Aynı nedenlerle üçüncü basamakta canlılara yine enerjinin yüzde onu aktarılır. Bu şekilde her üst basamaktaki canlılara enerjinin ancak yüzde onu aktarılır.
Besin piramidinde aşağıdan yukarı doğru çıkıldıkça kullanılabilen enerji miktarı azalır. Aktarılan enerji miktarı da azalır. Canlılardaki enerji kaybı artar. Birey sayısı azalır. Örneğin bir ortamda tek tek sayarsak ot sayısı koyun sayısından fazladır. Koyun sayısı da kurt sayısından fazladır. Genelde canlının vücut büyüklüğü artar. Tarımsal ilaçlar gibi ortamda kimyasal madde bulunursa tüm canlılar bundan etkilenir. Üst basamaktaki canlı alttaki canlıyı yediğinde ondaki zehir de yiyen canlıya geçer. Bu nedenle piramidin üstüne doğru zehir birikerek aktarılır ve canlıdaki zehir miktarı artar.